Kapıda bir atlı var. Beyaz bayrak taşıyan bir sivil.
Meşgulüm.
Yanında iki köpek var. Danua cinsi köpekler.
Ulu Tanrım, bu zor anımızda bizleri koru. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına.
<laughs> Yüce Tanrım.
Burada bekle. General Lord Cornwallis birazdan sizinle görüşecek.
Jüpiter, Mars. Gelin çocuklar, gelin. Gelin. Ah, benim güzel ve cesur çocuklarım. İyi beslenmişe benziyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Korkarım ben daha adınızı bilmiyorum.
Ben Amerikan ordusunda bir albayım. Rütbem şimdilik yeterli.
Nasıl isterseniz. Lütfen oturun.
Teşekkür ederim.
Albay, rütbeli bir asker olarak siz başlayabilir misiniz?
Mağdur taraf olduğunuzu beyan etmeyeceksiniz.
Evet, mağdur olduğunuzu beyan ediyorum.
Pekala, başlayın.
Elinizde bana ait bazı eşyalar var. Bunlar giysi, mobilya, askeri niteliği olmayan kişisel eşyalar ve tarafıma iade edilmesini talep ediyorum.
Elbette. En kısa zamanda iade ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi çatışmalar sırasında subayların özellikle hedef alınması konusuna gelmek istiyorum. Albay, bilmelisiniz ki medeni savaş koşullarında savaş meydanlarındaki subaylara karşı saldırganca tutumlardan belli oranda uzak durmak gerekir.
Sizce bunun için uygun sayı nedir acaba?
Albay, lidersiz orduların birbirine saldırmasından doğacak büyük kaosu hayal edin. Onları yönetecek centilmen bir liderleri olmalı ve gerektiği zaman onları dizginleyebilmeli.
Sivil, kadın ve çocukları hedef almalarına engel olmak gibi mi?
Bu ayrı bir mesele.
Hayır hayır, bence bağlantılı. Askerleriniz sivillere saldırdığı sürece her çarpışmada subayların vurulmasını emredeceğim. Ve adamların mükemmel nişancıdır.
Pekala. Şimdi şeyle devam edelim.
Mahkum değişimine.
Anlamadım.
18 adamım elinizde. Onları istiyorum.
Efendim, burada asılması gereken bazı adi suçlular var.
Elimizde ölüm cezası almış 18 suçlu var ama hiçbiri savaş esiri değil.
Durum buysa 18 subayınız ölecek. Beni de asarsanız 19.
Subaylarım mı?
Efendim. Tepenin üstünde sola doğru, ağaçların altında.
İsimleri ve rütbeleri?
İsimlerini vermeyi reddettiler ama rütbeleri 9 teğmen, 500 başı, 3000 başı ve bana aşağılık diyen şişman bir albay.
Bu pek de bir centilmene yakışır bir davranış değil.
Centilmenlik ölçünüz subaylarınızın yaptıklarıysa bunu iltifat kabul ediyorum. Adamlarımı getirin.
Değişimi ayarlayın.
Lordum.
Sağ olun efendim.
Albay geliyor! Kapıları açın!
Tutsakları serbest bırakın.
Neler oluyor general?
Tutsak değişimi. Ellerinde 18 subayımız var.
Kim o? Onu tanıyorum.
Milis güçlerinin lideri. Sizin hayaletiniz. Kılıcınızı yerine koyun albay. Beyaz bayrak altında resmi bir görüşme için burada.
Bu delilik.
Ona zarar verirseniz subaylarımızı öldürürler.
Saygılarımı sunarım efendim ama bu adam son 2 ayda pek çok subayımızı öldürdü.
Burada hiç saldırganlık sergilemedi. Bu yüzden dokunulmazdır.
Pekala. Sen! Demek hayalet sensin öyle mi? O çiftliği hatırlıyorum. O aptal küçük çocuğu da... Öldü mü? Hı? Biliyor musun? Bu görev bazen kötü hissetmemizi sağlayabiliyor. Ama zaman zaman da çok zevk veriyor.
Bu savaş bitmeden seni öldüreceğim.
Ne bekliyorsun?
Yakında.
Hadi gidelim.
Hala kuzeye gitmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tutsak subaylarımızdan biri lordum.